Evet sevgili seyircilerim, güne maalesef Rus işgaliyle başladık. Moralimiz bozuk, borsa çakılmış. Biz de moralimizi düzeltmek için pasta yapayım dedim. Ee, bunun için pasta kreması, muz, krem şanti, süt ve pasta kekimiz var. Pasta kekini koyabileceğim de bir kapaklı şeyim var. Bir de bu hayvan oğlu hayvan. Ya git şuradan ya. Git. Hayır. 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 Ben yapacağım. Sen yapamazsın. Evet. Nerede kalmıştık? Şimdi yavaş yavaş bunları yapmaya çalışacağım. Bu hayvan izin verirse. Pasta olacak kıllı bir şekilde. Oğlum git şuradan lan. Hayır. Yürü lan. Dur orada o zaman, kıpırdama. Görüyorsunuz da neler çektiğimi. İlla orada duracak işte. Al. Neyse, dikkat edeceğim kıllar dökülmemesine artık, ne yapayım. Görüldüğü gibi ben bunu kesmeye çalışıyorum. Hayvan da, hayvan oğlu hayvan da bana müdahale ediyor. Allah'ım. Evet, kestim. Ya Türkçe anlamıyor musun? Achtung! Heraus die Bein. Almanca mı konuşayım? Pourquoi aujourd'hui c'est l'affaire? Neyce konuşayım? Fransızca mı? Please excuse me. Neyse, kapağımızı açtık. Git oyna şunu, al. Git orada oyna. <clears throat> Şimdi e, kremamızı açacağım. Kakao kremamızı kesiyoruz. Geçen yaptığım için okumayacağım. Bunu buraya boşaltıyoruz. Yine kakaolu aldım ben bunu. Beyazı da var. Lan! Yürü lan şuradan. Defol git şuradan. Bir tekme attım, oraya uçtu. Elimle ellemiyorum. Ama müdahale oluyor yani. Aynı Rusya gibi bir hak iddia ediyor kendinde evde. Neyse. Bir litreden biraz içtim. Tahminime göre iki yüz elli gramlık bir şey var. Ama sütümüz var. Sıkıntı yok. Sütü ilave edeceğim.
Bu katkısız sütmüş. Öbürleri pastörize, bu daha iyi dediler, bakalım. Bir de bunu deneyeceğiz.
Şu an gerçekten hiçbirimizin buradan güvenli değil.
Yani göz kararı iki yüz elli ise şöyle üç yüz mililitre
Ukrayna'daki son durumu ekranlarınıza taşıdık değerli izleyiciler. Şimdi de Rusya tarafındaki gelişmeleri alacağız.
fazla olursa ne olur, bir şey olmaz.
Moskova'ya uzanıyoruz. A Haber ekibinden karşımızda Ayşe Soysal.
Cıvık da olmasını istemiyorum tabi.
Donbas'ta gerçekleşen bir özel operasyon olduğunu, yaşananlar
Şimdi cihazımız tam dibe kadar ulaşmadığı için yerinden çıkarıp yapacağım.
Ukrayna'nın işgali söz konusu olmadığını
Birazını çekeyim de sonra elime alırım.
Bu arada Rus medya
Birazını çekeyim de elime alacağım. <clears throat> Makinenin sesini duyunca bizimki kaçtı. Katılaşana kadar çeviriyoruz. Yüksek devirde. Hatta turbosu da kullanabiliyoruz normalde. Gördüğünüz gibi katılaştı. Görüldüğü gibi bitti.
Şu artık görebilecek misiniz bilmiyorum.
Sert bir kıvam aldı.
Şu anda arkamda e, siyah
Bunları da zaten ne yapacağımı tahmin ediyorsunuz.
Evet, evet görüyoruz.
Bu aslında kahvaltı takımı tabi.
E, Dışişleri
Ama ben bunu kullanmıyorum kahvaltı için.
bir hafta önce
Şöyle kenara at. Biraz da yanlardan destek verdim de. Geçen yaptığımda pastaya değiyordu üst tarafı.
Tavsiyelerde bulunuyor.
Bu sefer biraz yükselttim kenarları kapalı kalsın diye.
Fakat benim e, durumumdan dolayı ben e, çıkamadım. Bunu konsolosluğa da bildirdim.
İçine pastamın kekini koyacağım.
Onlar bana geri dönüş yaptı.
Koymadan önce bir kremalayayım.
E, not aldı çağrı merkezi. Çıkıyor. Çok endişeliyim. Yani e, bütün e, Türkiye'den akrabalarımız da burada.
Biraz yere şöyle, yere derken tabağa pastamızdan, kremasından yani koyayım da alt tarafı da tatlı olsun.
Arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Konsolosluğun e, Dışişleri Bakanlığı'nın çağrıları Türkiye'yi hareket etmeyin diye. Biz şimdi evin içerisinde tıkandık, dışarıya da çıkamıyoruz.
Sonra bitti mi zaten hepsini yalayıp yutuyorum ben bunu.
E, şeyde erzak da alamadık. Süpermarketlerde çok yoğunluk vardı. E, inanın yani bir an önce ben seyirciyi seviyorum.
Şanslı olan misafirler gelip yiyebilir.
Yani ben beklemiyordum böyle bir şey. Ben on iki on üç senedir Ukrayna'da yaşıyorum. Ben gerçekten Harkov'a böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum. Ama o bomba sesini duyunca sabahleyin çok kötü oldum.
Şanssız olanlar
E, elimiz ayağımıza dolandı.
videosunu izleyebilir.
Yani e, bilemiyoruz yani. Biz sonuçta bir taraf değiliz. Ne yapacağımızı bilemiyoruz yani.
Pasta kekimizin altlığını alıyorum, alamıyorum.
Biz Türk vatandaşları olarak bu oranın ayrılmalı, doğru olduğunu düşünüyoruz.
Niye yapışmış bu?
Çünkü e, buranın vatandaşları da endişeli.
Evet, şöyle hafiften bastırayım ki
Onlar da e, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ben şu anda mesela e, çantalarını alıp da buradan ayrılan e, insanları gözlemliyorum.
bu arada da işte kulağım Ukrayna'da anasını satayım.
Arabalarına binip uzaklaşmaya çalışıyorlar ama bize söylenenler Harkov'dan E, yasak şu anda giriş çıkışlar yasak olduğu söylendi.
Şöyle yaptım. Bunu şöyle bir kenara koyayım.
Biz de işte o yüzden hiçbir şey yapamıyoruz. Yani tamamen korkuyu ve İçişleri Bakanlığımızdan bizim
Buna şimdi süt ilave edeceğim, üstüne ıslandıracağım.
Bütün yaşadıklarınızı anlattınız Vahap Bey.
Farklı bir yöntem kullanabilirim aslında ama bu şekilde ıslatıyorum.
Çok tahliye sürecinin e, başlayıp e, başarıyla neticelenmesini, sizlerin de e, vatan toprağına dönebilmenizi umut ediyoruz.
Aslında bir sıvı bir şey, fısfıslı bir şeyle de olabilir herhalde ama
Büyük geçmiş olsun. E, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız
Çok sağ olun.
şimdi onunla
için. Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun.
uğraşmak istemiyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, şimdi de e, Kiev'e çevireceğiz kameralarımızı.
Böyle su, süt ilave ediyorum.
Kiev'de turizm sektöründe çalışan yine bir Türk vatandaşı e, Sabri Okay şu anda karşımızda.
Geçen ilave ettiğimde güzel olmuştu.
Sabri Bey, geçmiş olsun.
Çok daha önce yaptığımda beğenmemiştim.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Merhaba. Nedir Kiev'deki son durum? Anlatır mısınız bize?
Çünkü süt, süt ilave etmediğim zaman bildiğimiz kek gibi bir tat veriyor.
Şu an şu an e, bir iki dakika önce bir tane savaş uçağı geçti.
Ama böyle süt ilave ettiğin zaman
Hatta şu an uzaktan yine sesi geliyor. Ee, biz de eşimle beraber burada e, benzin almaya çalışıyorduk.
yani kremayla beraber yumuşak bir zemin oluşuyor.
Bir buçuk, e, iki saat bekledik. Benzin aldık.
Ben bu da şimdi buna bir de e, muz ezeceğim.
Bizim evimiz de hemen şu arkadaki binalarda. Sabah beşte biz e, zaten bomba sesine uyandık.
Muzlu bir şeyler, bir değişik bir şey deneyeceğim.
Diğer arkadaşlar da belirttiği gibi.
Bakalım. Biraz muz ezdim. Çok az. Biraz kek parçasıyla beraber kahverengi bir hale aldı. İçine biraz da şöyle krem şantiye süsleme amaçlı yapacağım ama birazcık ilave edeceğim renk vermesi için. Değişik bir şey deneyeceğim. Fazla muz kullanmak istiyorum. O zaman bir anlamı yok pasta kremasının. Bakın ezeyim şöyle nasıl olacak. Evet. Yani krem şantili bir değişik bir tadı or belli bir noktaya koyacağım bunu, her yerine değil. Şimdi üst parçayı dört eşit parçaya böleceğim. Şöyle tek elle bölemiyorum. Evet, görüldüğü gibi böldüm.
Şimdi bir de NATO'da NATO açıldı e, son olarak e, durum biraz daha garip bir hal aldı aslında.
Şimdi muz parçacıklarını ben ortaya koyacağım.
Yani Stoltenberg'in son açıklamasında e, haberciler bir soru yöneltiyorlar kendisine.
Şöyle bol miktarda. Hepsini oraya koyacağım daha doğrusu.
Diyor ki yüzden fazla uçak yüksek alarm seviyesinde diyor. Hava sahasını koruyor diyor.
Okey.
yüz yirmiden fazla e, geminin kuzeyden Akdeniz'e kadar e, denizleri koruduğunu ifade ediyor.
Her yere dağılmasın.
İttifakın saldırısını söylüyor.
Sonra kakaolarımızı, şey kremalarımızı bol miktarda
Olan şu, e, NATO e, ittifakı e, koruyacağını vurguluyor. E, Ukrayna için elini taşın altına e, koymayacak.
böyle
Zaten e, askerimiz de e, yok diyor Stoltenberg. Bundan sonra da Ukrayna'ya asker yollamayı düşünmüyoruz.
böyle
Öyle bir Planımızda yok diyor. E, bunu nasıl yorumlamak gerekir?
Böyle.
Şaşırtıcı değil bu arada, eleştirel anlamda da söylemiyorum açıkçası. Çünkü NATO'nun gerçekten de
Evet, görüldüğü gibi
ve e, sorumluluk alanının içerisinde değil.
bol miktarda bunları da koyduk.
Zaten mesele baştan itibaren bu.
Yani ortasında bir muzlu bir şey, bir tat gelecek.
NATO caydırıcılığının
Farklı meyveler de kullanabilirsiniz.
Bu tür bir müdahale, silahlı müdahaleye
Şimdi bu üçgenleri
güç kullanımına açık
şöyle bir,
Burada tabii iki şeyi birbirinden
şöyle iki,
Uluslararası toplum araçlarla, ki bu araçların ne kadar olduğu da tartışılır tabii.
üç, dört,
Yani yaptırımlardan bahsediyoruz. E, çünkü yirmi bir e, Şubat ulusa sesleniş konuşması Ulusa sesleniş konuşmasında
beş, altı, yedi, sorun değil, hallederiz.
e,
Ve sekiz.
Sonra da imzalar atıldı. Sonra bu imzalarla aslında e, bağımsızlığını tanıdığı e,
Görüldüğü gibi farklı bir çalışmamızla karşı karşıyayız. Geçen düz yapmıştım.
Sınır koruması ile ilgili sonra da barış gücünü görevlendirdi.
Burada epik ve barok tarzını
Rus askeri demek o.
birlikte kullanarak
Toplum e, bu kararlar alınmadan önce bu kararların
pratim, piramitimkimsi, piramitimkimsi
bunların eyleme caydırılabilecek sertlikte Rusya'ya cevap
bir icat yapmaya çalışıyorum. Pratitimkimsi benim icatımdır. Onun için ilk defa duyuyorsunuz böyle bir şeyi. Dur bakalım.
iptal edilmesi örneğin
Dur bakalım.
Belki
Şöyle içlerine geçecek şekilde.
Baktığımız zaman Almanya askeri gücü olarak Rusya ile kıyaslanamaz bile, ordusu var mı tartışılır.
Okey. Dur.
Yani
Şöyle tek elle de olmuyor.
Almanya ne ki her ne kadar çok büyük bir devlet olsa da ekonomisi de e, Nispet.
Neyse. Doldurayım iyice.
Nereye kadar götürecekleriyle de ilgili
Pastayı yapmak değil de böyle düzgün bir hal alması çok zor tabii ki. Yine de fena değil.
Rusya'da bekleniyordu.
İyi yaptım yine.
Böyle bir söz Ama tabii e, Ukrayna
Bunu çünkü belli bir hem dar alanda yapıyorsun. Normal bunu pasta yapanların kenarlıkları yok. Ondan rahat hareket ediyor. Bizim kenarlığımız var.
Hukuku, uluslararası hukukun altını boşaltan işgal girişimiyle Dolayısıyla ne hata
Anladınız mı yani? Yoksa burada sanat eseri yapardık ama maalesef sanat faciası yaptık.
haklı çıkartmıyor. Son derece revizyonist bir söylemle yani işte
Ama bir acemi olarak bence fena değil.
e, tarihsel haklar söylemde merkezi besleyecek
Ortaya böyle bir şey çıktı işte.
E, tabii bu
Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Afiyet olsun.